Gong Çalmadan'dan herkese merhaba. Geçtiğimiz cuma günü ABD piyasaları Fed üyelerinin Aralık ayında faiz indirimine gidebileceği yönündeki söylemleri ışığında alıcılı seyir izledi. Fed cephesinde New York Fed Başkanı Williams para politikasını ılımlı ölçüde sıkı gördüğünü, son adımlardan sonra bu sıkılığın bir miktar azaldığını söyledi. Buna rağmen federal fonlama oranı hedef aralığında yakın dönemde ilave bir ayarlama için hala alan olduğunu ifade eden Williams, bu şekilde parasal duruşun nötr seviyeye biraz daha yaklaştırılmasıyla istihdam ve fiyat istikrarı hedefleri arasında dengenin korunabileceğini söyledi. Williams dışında Fed Yönetim Kurulu üyesi Miranda açıkça güvercin nitelikteki tarım dışı istihdam verisinin ardından koşulların belirleyici olması halinde 25 baz puanlık bir faiz indirimini destekleyebileceğini söyledi. Miran, Fed'in verilere değil tahminlere bağlı olması gerektiğini vurgularken iş gücü piyasası verilerinin istedikleri kadar güçlü olmadığını belirterek endişelerini dile getirdi. Söz konusu açıklamalar Aralık ayı FOMC toplantısına ilişkin faiz indirimi beklentilerinin artmasında etkili oldu. Bu çerçevede Aralık toplantısında Fed'in 25 baz puanlık faiz indirimine gideceği yönündeki olasılık %35'ten %63'e yükseldi. Bu sabah Asya piyasalarında ise genel olarak alıcılı seyir hakim. Bölge piyasalarındaki görünümde New York Fed Başkanı Williams'ın istihdam piyasasındaki zayıflığın yüksek enflasyondan daha büyük bir ekonomik tehdit olduğunu vurgulayarak yıl içerisinde 3. faiz indiriminin mümkün olduğu yönünde verdiği sinyaller belirleyici oldu. Bu çerçevede Japonya piyasalarının kapalı olduğu günde Hang Seng Endeksinde yükselişlerin %1'i aştığını takip ediyoruz. ABD vadelilerinde ise bu sabah pozitif seyir takip ediliyor. Bugün Amerika'da Chicago Fed Ulusal Aktivite Endeksi ve Dallas Fed İmalat Aktivitesi verilerini takip ediyor olacağız. Yurt içi tarafa bakacak olursak Borsa İstanbul geçtiğimiz hafta yurt dışı piyasalara kıyasla hafta boyunca çok daha pozitif bir resim çizdi. BIST endeksi haftayı %3.4 oranında kazanımla noktaladı. Teknik açıdan baktığımızda ise haftayı 10.850 puan seviyesinden geçen 50 günlük hareketli ortalamasının hafif üzerinde tamamlanmış olmasının kritik olduğunu düşünüyoruz. Bu seviyenin altında kalınması durumunda geri çekilme ilk etapta 10.670 puana kadar sürecektir diye tahmin ediyoruz. 10.850 puanın üzerinde kalınması durumunda ise endekste yukarı yönlü hareket etme eğiliminin korunacağını tahmin ediyoruz. Yukarıda 11.000-11.200 direnç seviyesi hedefli yükselişler görülebilir. Öte yandan MSCI'ın Kasım ayı başında endekslerde yaptığı dönemsel güncelleme ise bugün seans kapanışından itibaren geçerli olacak. Hatırlatmak gerekirse Global Standart Endeksinde Türkiye'den eklenen veya çıkarılan hisse olmazken Türkiye Küçük Ölçekli Şirketler Endeksine ise Eczacıbaşı İlaç Sanayi, Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve Tera Yatırım Teknoloji Holding eklenmişti. Herkese iyi seanslar.